Şimdi İçişleri Bakanlığı koltuğunda bir Boğaziçi mezun, işletme mezunu ya da başka birisi efendime söyleyeyim oturuyor olsaydı bugünkü hadiseyi yaşar mıydık? Yaşamazdık. Marmara kendi mekanları. Marmara kendi mekanları adamlar. Öyle ya, üniversiteleri bile adamlar bölmüşler. Ona göre faaliyet yapıyorlar. Düşünün yani. Acayip bir tabloyla karşı karşıyayız. Doğu cephesinde, Batı cephesinde çok fazla değişen bir şey yok arkadaşlar. Doğu cephesi de aynı, Batı cephesi de aynı. Paylaşmaya devam ediyoruz. Batı cephesinde Yunanistan gücüne güç katıyor. Yunanistan ee, şöyle gücüne güç katıyor. Arkasına almış olduğu bazı devletleri ve özellikle Biden'ın özellikle Biden'ın ee, iktidara gelmesinden sonra Yunan ordusunun ve donanmasının hareketleri çok dikkat çekici. Hep söyledik, Türkiye içerisinde üç yüz dört yüz bin provokasyon yapabilecek şekilde bu yurt dışı e, vatan hainleri topluluğun ajanları var burada. Burada ajanları var. İşte o ajanlar meselesi bugün e, bizim e, yaşamakta olduğumuz kaosu tetikliyorlar. Evet, içimize sokmayacağız ve barındırmayacağız. Barındırmayınca ne olacak? Ajanlar meselesi düzelecek arkadaşlar. Başka türlü de olmaz. Yani ben böyle olmasını düşünüyorum ya da böyle olması gerektiğini düşünüyorum. Efendim, ee, heh. Halen de Atatürkçü düşünce